Sen de gel.
Geliyorum.
Sen de buradan. Buradan çık.
Sen dikkat et, düşme. Bak burada ne varmış.
Bir tane bir de.
Bak inmiş.
Aa, bir tane bir
Evet.
Aa, aa, o, o onun annesiymiş.
Evet.
Baba, bak böyle diyor.
Bak tavuk.
E, e, e diyor uçuyor.
Evet.
Bak böyle diyor.
Çok güzeller.
Böyle. Çok güzeller, çok.
Ay uçtu.
Çok.
<laughs>
Abi.
Bak nasıl bağırıyor tepede.
Bak böyle yapıyor. E, e, e.
Ay, şu çok güzel. Bak bak bak.
Aa, çok büyük.
Evet, çok uzun.
Buraya gelin. Aa, bu beni korkuttunuz.
<laughs>
Aa, bak. Bak. O çok güzel, çok tatlı.
Gördüm.
Aa, bak o annesi.
<laughs>
Bu çok güzel.
Evet. Bak paçalı.
Annesi.
Evet.
Abi.